Burada yol yoktu. Evvel eşeklerle geliyor, develerle geliyoruz. Şimdi arabamızla geliyoruz. Dünyalarca Allah razı olsun.
Şu anda Demre ilçe sınırları içerisindeyiz. Finike ile Demre'yi birleştiren bir yol bu. Bu yol daha önce yoktu. Demreliler Finike üzeri dolaşarak buraya gelebiliyordu. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu yolu yeniden açtık. on dört kilometre yolu dağdan ekskavatörlerle birlikte yolumuzu yeniden yaptık. Geçen sene de stabilizesini yaptık biz buranın. Altyapısını bitirdik. Bugün de gördüğünüz gibi sati kaplama olarak şu anda asfaltımızı yapıyoruz.
Yaz boyunca biz iki ay burada duruyoruz. Kışın da geliyoruz. Bu yol bize o kadar ihtiyaç. seksen altı kişi abonemiz var bizim bu arada.
dört saate çıkıyoruz ama şimdi on dakikada buraya geliyoruz, on beş dakikada.
Demreliler bu yolu çok istemişti başkanımızdan. Başkanımız kırmadı. Özellikle bu yolu yeniden yaptık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu yolumuzu yapmak için sebep oldu. Aşağı yukarı on senedir uğraşıyoruz halk olarak. Çok memnun kaldık. Tozdan kurtulduk. Arabamız daha rahat çıkıyor.
Bu bölgedeki yaşayan insanlarımıza bu yolumuzun tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.